Hadi ilk önce Elden Ring'e bakalım şuna. on iki dakikalık speedrun'a. Tabii şey Distortion abimiz yapmış.
Uh, yeah, Regal.
Çok yani inanılmaz kısaldı artık. Vati videoyu izledim ben ya, Vati'nin videosunu.
God, these splits are gonna be so fucking dog shit to run against, though.
Baştaki parmağı niye alıyorlar? Onu hiç kullanmıyorlar ki. Niye alıyorlar onu? Parmağında kapı açılmıyor. Ha. Uy.
There's like literally no time save in the early game. <laughs>
Bence ne olacak biliyor musun? Ta buradan Start Zone'una zip olacak. Bulacaklar. Çünkü oyunun başladığı yer oyunun sol tarafı. Ee, ve Raya Akademi'ye zip yapabilirsin oradan.
Yeah, Regal.
Büyük ihtimalle.
Maliketh is insanely R N G, and I was playing phase two pretty poorly.
Öyle bir zip bulurlar bence.
I mean, I, I probably lost over a minute on Maliketh compared to a good fight.
Oğlum Distortion'da bu arada cidden sırf bu çözünürlük olayıyla uğraşıyor ya. Sırf yayında güzel gözüksün diye adam sadece zip yapacağı zaman çözünürlüğü düşünüyor. Adam işte adam. İşte. Ondex çokça bu arada on beşinci yaşın canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Geldi. Ah be.
What? Why am I getting that?
Oo. Hayvan gibi zaman kaybetti bir de burada. Oha. Kay Oli sub on iki oluyormuş bu arada buran. yirmi iki saniye kaybetti oğlum.
Mm, I should probably reset.
Have they served You, I can play turning the age you need to the then it's summon I bequeath
Ben diyorum ya işte bu hafta, ya bu haftadan kastım haftaya sabon sabon olur.
summon torrent treat him with let my hand share them.
on dakikanın altına düşer. No Maidens. Wide Runner çok teşekkür ederim onuncu için. Canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Oo.
That was actually pretty good though.
Distortion evet. Ah.
Uh,
Hastalığım kötü değil. Burnum tıkalı sadece. Yani kendimi kötü hissetmiyorum. Burun tıkalı olduğunda nefes <laughs> alamıyorum. Bir de konuşunca açılıyor aslında. İşime de yarıyor yayın şu anda. O yüzden açtım.
Maliketh zips.
Çünkü yarış şey yapıyordum. iRacing yapıyordum. Sabahtan beri iRacing yaptım.
Not just one, but four. <laughs> I
Hiç konuşmayınca <clears throat> daha çok tıkanıyor kulağım. Ee, kahveyi de o yüzden içiyorum.
mean, two fifty-four is still decent, actually.
Boğazım ısınsın diye.
Like, it's still good enough. I'm gonna keep going.
Gene kullanıldık. Ah be Bora, özür dilerim yiğidim. Çok teşekkür ederim onuncu için.
I'm gonna try to do the ice run zip.
Canımsın. En iyi abonemsin. Arkadaşlar tam şu anda merchler alıyorsunuz. Acil. Hemen merch. Joint. Hemen. Acil. Hemen alın. Hemen. Tam tam şu anda. Evet. Tam tam şu anda. Hadi hadi hadi. Hadi.
I don't even know if I saved time doing this. Maybe. Not.
Farklı bir şey yazıyor. Eskisi sadece aynı rengi farklıydı. Değil. E, rengi farklı ya. Bora biraz e, şey yazıyor. Farklı bir şey yazıyor. Anlıyorum. İlkinde sıçtı ama sonrasında inanılmaz toparladı. Evet, şu andaki bu zip run'lar çok büyük ihtimalle sekiz, sekiz dakika falan olacak. sekiz kırk falan olacak. Zipleri ilk iki denemede yaparsa ve Maliketh'i düzgün bir şekilde, hızlı bir şekilde geçebilirlerse sekiz dakikaya bulurlar büyük ihtimalle.
Yeah, getting a zip where we don't have to run all the way up to this chest would be great, but
Ya benim tahminim yeni bir şey bulunmazsa eğer, yani
But yeah, you should try the macro to see if you're just messing up the inputs, Regal.
hani şey böyle kalacaksa, e, ismi nedir?
But your P C probably just can't do them.
E, bu, bu seviyede kalacaksa, yani daha yeni zip bulunmazsa, daha iyi bir kısa yol bulunmazsa sekiz kırk beş falan olur. sekiz kırk falan olur. Bu zip olayı patch'e düzeltilir düzeltilebilir.
This is still a good start.
Daha düzeltmediler.
It looks fucking shit because these splits, but
Ama ya şöyle bir şey var.
it's actually still a pretty good start.
Bazı oyun firmaları da düzeltmek istemiyor. Çünkü bunun, ya bu hatayı isteyerek yapamazsın abi. Zip olayını isteyerek yapabileceğin bir şey değil. Speedrunner kullanır, kullandığı için adamlar fixlemiyor genellikle bu tür şeyleri.
Anything sub five Ferrum is still pretty good. I just had an absolutely cracked beginning.
Yani düzeltem, düzeltemeyeceklerini düzeltmek istemeyecekleri için.
I'm actually, I mean, I'm keeping on pace with my P B except for the first split. <clears throat>
Ay, bir de hapşurmak çok işime yarıyor.
Well, yeah, I, the Malefic Zip took a long time too.
Açılıyor her şey. Yani zip'i birisinin normal run'ına denk gelmesi mümkün değil cidden.
I think that I lost like thirty seconds there.
Yani tabii ki de mümkün de milyonda bir. Ama bunları yapmak için yani oyunu bozmuyor genellikle. Normal oyuncunun için. Ya zip şeyle yapılıyor. Adam blokluyor. Bloklarken yarım W'ye basıyor ve buraya ışınlıyor.
That was like, so that was weird, dude. Got like hyper momentum there. Camera was like super jank.
Armand Del- Delgado çok çabuk ikinci açı. Burada kamera sallanacak. Allah sallanıyoruz. Loki zıpladı da.
Yeah, that's what it looked like, Regal.
Ne yapıyorsun oğlum?
Very strange.
Bu mu istiyorsun? Yok, daha istemiyor. Peki bu zip olayı nasıl bulmuşlar? Ben bir işte diyorum yani milyonda bir olayı. Birisi oynarken milyonda bir buluyor. Sonra bunu bir de şöyle de bir şey var. Elinde sonunda hep aynı motoru kullandıkları için Dark Souls'un bütün oyunları aynı motorda. Aynı motorda olduğu için üç aşağı beş yukarı aynı hatalar oyunlarda.
Do I know why Larxa can't zip? I'm not sure. Uh, she did some changes though, and apparently the zip is working better.
Ee, bulmaya çalışıyorlar.
She tried unparking the C P U like Seeker did and did a few other things.
Evet evet mesela Wrong Warp. D S birde de var. Burada da var Wrong Warp. Bugün iRacing var mı? Yaparız büyük ihtimalle.
Yani çünkü işte yani oynayan mesela diyelim beş milyon kişi var. beş milyon kişi birisi cidden bu bug'la karşılaşıyor. Speedrunner bunu görüyor. Replike etmeye çalışıyor. Replike ediyor. Oluyor. Oraya oturma. Kablolar var orada. Gel bakalım.
I present. Oh, I am an old so perhaps.
Niye o kadar fazla aldı bir item'la? Oh. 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 Allah. Oh. Allah uçtu. Ülkem yapamam. Elimi oraya kadar uzatırsam kalkacak. Baksana Maliket'e geldi yani. Erkan Karışan çok on dördüncü ay için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Son sürümde oynuyorlar evet. Dün izlediğimiz herifin kaybettiği zaman baksana direkt ne kadar güzel resetliyor. Distortion daha iyi oynuyor diğer herife göre. Diğer herifin Maliket'i kesmesine bak. Bu adamın kesmesine bak. Dostlarım bu silah nerflenme. Nerfli hali zaten bu. Nerf düşün. Balığı Einstein yapan Prof çok on beşinci yaşın canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. O adamın zipi daha iyi evet. Çünkü o adam metronomla yapıyor. The Four Life çok burada üçüncü açın özür dilerim kaçırmışsın. Erkan, Erkan Karışan çok on dördüncü açın. Fox sekizinci ay. Arman Delgado ikinci ay. Jack Six on üçüncü ay. Balığı Einstein yapan Pro çok beşinci yaşın canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Evet çok daha iyi kesiyor.
İnanılmaz iyi kesiyor. Resurgence'da metronom yapıyor artık ha. Yeni güncelleme başka bir zip yapmadı, neden son patch'le oynuyorlar ki? Son patch'le oynuyorlar. Bir şey değiştirmiyor çünkü son patch. Ay. Perfectmiş. Perfectmiş. Orada damage yemese öldürmüştü. <clears throat> Perfect run atıyormuş. Çok iyi kesti. Kesinlikle çok iyi run kesti. Çok iyi kesti ama beş saniye daha erkenden kesebilirmiş. Ama bir şey en fazla yirmi dakika oluyor çünkü hafta. Oğlum ben size dedim. Yani açık dünya oyunun on dakika altına inmemesi mümkün değil artık güncel zamanda. Çünkü bir tane zip, bir, bir tane warp'a bakıyor abi. Bu bir de oyun tamamen açık olduğu için yani oyunun bir tane limitasyonu var. Yo bu evet on dakikanın altına inecek bu oyun. Hani şu zaten bu adı şu anda yapılan run yanlışlar yapılmasa, ha perfect değil bak, sadece yanlışlar yapılmasa sekiz dakika iner zaten. sekiz sekiz kırk falan olur yani çok rahat. Baksana burada ne kadar zaman kaybediyor. En başta yirmi dört saniye kaybetti. Burada on beş saniye kaybetti. Sırf oradan kırk saniyemiz var.
Just the mega zip left. Oh, I'm already shaking again, dude. My focus.
Bu Megazip çok güzel ya.
Not far enough. Not far enough.
Bir de işte Megazip'te sıkıyor. Megazip'te sıçıyor işte.
Mm.
Zipleri fixlemeyecekler mi? Fixlerler belki. Çok rahat dokuz dakika on dakikanın altına inerler. Çok rahat. Maksimum üç günde falan. bir iki üç üç gün ya. En geç üç gün bu arada bence. üç güne on dakikanın aşağısına iner bu. Kaybettiği zamana bak.
We got it. We got it! We got it! Woo! It's not sub twelve, but we got it! Oh!
Evet,
Oh!
on iki sıfır dört.
Yes!
Bu arada sub on iki aslında bu.
Oh, so unfortunate my first one wasn't far enough, dude.
Ya <clears throat> o, o kadar ki yani e, çok rahat sekiz, sekiz dakika göreceğiz.
It's
Çok rahat sekiz dakika göreceğiz.
because I was using the fucking metronome again. Shouldn't have used the metronome.
Onun altını inermiş bu. Evet, buranın onun altı görürmüş.
Oh, yes.
Elden Beast'i kesti pesi. Teknik olarak buraya işte şu zipi yaptığı zaman, bu cutscene'i triggerladığı zaman, bu herifle savaştığı zaman Elden Beast ölüyor. Mesela bak şurada quit atmadan önce bir ses geliyor. Duy- duyarsınız. Birisi ölme sesi o. Elden Beast öldü az önce.
Oh, dude.
Tam bir ah be kral. Bu zipi kim bulmuş? Mega ya şöyle bir şey var. Zip yani şöyle. Ziplerin ee, başını bulduktan sonra, bir kere zip taktiği bulunduktan sonra her zip çok rahat yapılacak. Çünkü insanlar şey yapmaya başlıyor abi. Şimdi zip olayı bilindikten sonra oyunda gitmen gereken yerler var. Hani şu anda mesela bir bu Giant'a gidiyorlar artı itemlarını almak için. Oradan Farum Azula'ya gidiyorlar. Farum Azula'dan e, Mega Zip yapıyorlar. Farum Azula'dan şeyi öldürüyorlar. E, Malekith'i öldürüyorlar. Malekith'ten de Mega Zip yapıyorlar. O yüzden şeyleri biliyorsun hani. O noktadan sonra şeyleri bulmaya çalışıyorsun. Nereden zip yapabileceğim? Hani o açıyı bulmaya çalışıyorsun. Zip olayını biliyorsun çünkü. Zip olayı seni ileri atıyor. Hangi bölgelerden daha iyi zip yapabiliyorsun diye bulmaya çalışıyorsun. Mega zip nasıl bulundu onu ben de bilmiyorum. Tabii canım, Malekith olmazsa silah da gerek kalmaz. Ama Malekith atlayamıyorlar şu anda. Malekith hard coded olduğu için atlayabileceklerini de sanmıyorum açıkçası.
Malekit'i. Omega Zip. Ben diyorum ya, bak bir saniye size göstereyim. Oyunun başı neresiydi chat? Oyunun başı. Bu harita eksik. Şurada bir yerde adalar var. Oyunun başı aslında şurası, şurada bir yerde. Hayır hayır hayır, burası değil. First step değil. Hayır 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 hayır. Oyunun başı başı. Şuralarda bir yerlerde oyunun başı başı. Şuralarda bir yerlerde. Daha gözükmüyor. Stormveil Castle'ın solu. Ha, şurası mı? Burası. Chapel of Anticipation mı? Ha evet. Şu zipi bulabilirlerse oyun çok daha hızlanır. Teknik olarak oyun seni şöyle yapıyor. Buradan buraya gönderiyor abi. Değil mi? Aynen. Burada ölüyorsun. Oyun seni buraya gönderiyor. Burada başlıyorsun oyuna. Buradan çıkıp şuradan buraya zip bulabilirlerse torrent'e gerek yok ki oğlum. Zip yapabiliyorsan her tarafa torrent'e ihtiyacın yok. Çünkü şeyi atlıyorsun bak. Buradan buraya gelip buradaki kapı açma bilmem ne filan her şeyi atlatıyorsun. Buradan şuraya zipleyebilirsen zaten yani bitmiş oluyor neredeyse. Torrent'i yaklaşık otuz saniye falan kullanıyorlar bütün run'da. Torrent'i asıl şey için kullanıyorlar. Şu The Four Belfries'da alttan yukarıya çıkıp oradaki chest'i almak için kullanıyorlar. Yani teknik olarak sen buradan şuraya zip yapabilirsen ihtiyacın yok ki. Torrent'i sadece zaten burada kullanıyor. Fatih video videosunu gördüm. Ben izledim bu arada. Dün dayanamadım. Ay. Omega Zip. Chad Zip. Tekrar izle. <laughs> Türkçe altyazısı gelsin izleriz bu arada. Belki bir iki güne Türkçe altyazısı gelir izleriz. Hastayım, izleme hakkım var. Hiçbir şey diyemezsiniz. Hastayım.